Hepinize de merhabalar, hoş geldiniz. Ülker'in Dünyası kanalıma sefalar getirdiniz. Aynur ablaya doğru gidiyorum. İzmir'deki bahçemizde, bahçemizden, yani buradaki komşulara oturmaya gidiyorum. Aynur abla çağırdı. Buraya kadar gel dedi. Kuzuları, koyunları bir çek dedi. Bağırdı karşıdan, ot topluyordum bahçede. Tabii ki de çağrılan yere gidilir. Öyle değil mi arkadaşlar? Gidilir yani. Gideyim inşallah ben de. Giderken de şöyle şu yeşillikleri, şu güzellikleri sizlere göstereyim dedim. Gideyim Allah'ın izniyle. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Gece çok yağmur yağdı. Acayip bir yağmur yağdı maşallah, böyle sağanak sağanak. Rabbim rahmetini endirdi. Gündüz de açıktı. Sabah biraz daha yağdı. Seher vaktinde. Ondan sonra da açıldı. Şöyle eriğin çiçeğini de göstereyim size. Ben çok iyiyim. Ee, çok mutluyum. Bir sıkıntımız, bir derdimiz, sorunumuz yok. Çok şükür, bin şükür Allah'a. Bura bizim İzmir'deki e, yirmi beş yıl oturduğumuz evimiz. Buradaki komşular, komşuluk daha güzel. Yani köy burası. Daha güzel burada komşuluk. İnşallah burada şehirleşmez. Gönlüm onu istiyor. Ee, ne güzel günler geçirdik burada. Fakirdik, yoksulduk ama mutluyduk. Birbirimize borç, çaya giderdik, şekere giderdik. Bir bardak yağa giderdik. Ne bileyim. Birbirimize e, bir tencere yemek pişirsek yarısını bölüp bir tabak götürürdük, verirdik. Çok güzel günler geçti burada. Burayı çok seviyorum. Belki de o yüzden seviyorum. Birbirimizi anlıyorduk ya. Saygı vardı, sevgi vardı.
Şimdi de hala bazı komşular, e, komşularda o e, adet bitmemiş, insanlık ölmemiş, bitmemiş dedirttiren bir yer. E, bunlardan bir tanesi de Aynur ablayla Cumali abi. Bahçede ot topluyordum. Ülker Hanım diye bağırdılar. Gideyim şöyle. Giderken de sizlerle sohbet edeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Güzel arkadaşlarım. Geç kaldı ama hava açılsa, tavlansa soğan dikeceğim. Baş soğan. Arpacık soğanı aldık bugün. Ee, onu dikeceğiz. Geç kaldı. Çok geç kaldı. Ocak sonu Şubat başı gibi İzmir'de dikmemiz lazımdı. Köydekiler bile Şubat ortası, Mart başı diktiler. Biz geç kaldık. Bir türlü işlerden yetişemedik. Önce annem vardı. Annemi doktora falan götürdük, gezdirdik şu bu derken. Sonra da yağmur yağıyor, tavlanmıyor. Tam açılıyor. E, tavlanacak oluyor, bir daha yağıyor. Yani yağmurdan dikemedim. Nasip kısmet sularım inşallah olduğu kadar olacak. Bunu da dikerken sizlerle paylaşacağım. Bir tane değerli kardeşim demiş, e, Ülker Hanım, e, baş soğan tohumdan mı ekiliyor diye. Ona göstereceğim nasıl ekildiğini. İnşallah soğan diktik e, videosunu takip ederse e, yeni bahçe almış. Allah isteyen herkese versin o kardeşimiz Fatma. İnşallah hayırlı olur bahçen, gönlünce olur, güzel olur. Allah herkesin gönlüne göre versin değerli kardeşlerim. Şu güzelliklerin içinden, yeşilliklerin içinden de yavaş yavaş hayırlısıyla şöyle gidiyorum bahçeden komşuya oturmaya.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk Cumali abi.
İzzet şey ne o, çocuğu şey etti de ne o?
Ha, Allah kuzulara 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 bak ya Rabbi.
Hastaneye. Eyvah bilseydim dışarı çıkartmazdım onları ya.
Çıksın çıksın orada çekerim ben. Aynur abla kuzular çek dedi dün ya.
He.
Sen de dedin.
Evet, evet.
Buradan giriliyor mu? Allah.
Giriyor, oraya geliyorlar zaten. Oraya çıkıyorlar ikisi. Girmiyor. İstersen girebilirsin.
Ha, dur ben o kuzuları, minik kuzuları şöyle yanlarından çekeyim. Oh ah ah. Hep birlik mi duruyorlar Cumali abi bunlar?
Hepsi birlikte duruyorlar. Analar, çocuklar hepsi bir evde duruyor.
Ha, gel kaçma gel. Gel kuzum gel. Kaçma. Ah kıyamam. Şunların güzelliğine bak. Sarmıyorsunuz herhalde, ondan ayırmıyorsunuz.
Salıyoruz yenge, salıyoruz. Şey, ne, hava yağmurlu da havasına şey salamadık. Oğlum fazla oturuyor.
Ha, gel. Gel kuzum. Gel. Gel. Geliyor bak. Oh, oy. Gözlerine bak şunun maşallah, kara kara. <laughs> Hadi inin şöyle yayılın. Şurada bir ot var abi. Berbat. Şurada, şu köşede.
Gel kaçma. <laughs> Hadi meleğin bakalım. Dün çok güzel melediler. Tosmaz değil mi Cumali abi? Cumali abi susmaz değil mi?
Yok yok.
Ha, böyle garip garip bakıyor da.
Yok yok öyle insana alışkın o da ondan.
Ha. Bir kere vurmuştum.
Elindekini merak ediyorlar senin şimdi. Elinde ne var diye ona bakıyorlar.
<laughs>
Merak ediyor.
Koyunların kuzuların buluştuğu an. Kuzum gel. Kuzum. Gel. Gel. Şu sese bak.
Gel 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 gel.
Gel gel gel.
Gel kuzum gel gel gel. Yürü, gel.
Onun kuzusu içeride herhalde.
Yok onun, bu içerideki kuzu olan ayrı. O yeni doğurdu daha.
Ha. Evet.
Oradaki tane. Sen kuzuları niye çıkarttın oraya? Ha?
E, gitti onlar.
Çocukların orada orada dışarıda salak.
Ha. <laughs> O şey yapıyor.
İki tane dört tane yavrusu var bunun.
Dört mü doğurdu?
Dört doğurdu. İkisi dışarı çıkmış, ikisi de yanında ona bağlıyor.
Maşallah.
Bir iki taneye bağlıyor.
Ha, o dördünü de emzirebiliyor değil mi abim?
Vallahi biberon veriyoruz. Şey diyoruz, ne biberonla besliyoruz. Şey dedim ne iki tane fazla oldu mu sorun oluyor.
Hmm. Tabii.
Zaten ee, altı tane doğurdu.
Hı.
on altı tane yavru oldu.
Maşallah.
Evet. altı tane doğurdu, on altı tane yavru var.
kırk bir kere maşallah.
İşte tutuyoruz, biberon veriyoruz, süt veriyoruz, mama veriyoruz.
Ol diyen Allah'ım.
Onların özel mamaları var, mama veriyoruz.
Özel mama satılmıyor kuzu maması.
Satılıyor, evet evet satılıyor. Özel maması var, evet.
İlk defa duyuyorum.
Dana maması var, kuzu maması var. Hepsinin ayrı ayrı. Tabii yine biz onu sütle, yumurtayla paçal yapıyoruz. O şekilde veriyoruz yani anne sütünü şeyleyebilmek için, elde edebilmek için. O şekilde.
Ha, yetmiyor, bir koyunun sütü yetmez.
Yetmiyor, yetmez zaten. Anca iki tanesini besliyor zaten. Bir tanesi üç tane doğurdu, bir tanesi üç tane doğurdu, bir tanesi dört tane doğurdu. Şimdi işte iç, içeride var bir tane, iki tane doğurdu o da. Maşallah hep de erkek doğurdu. Bir dört tane ne dişi var, gerisi hep on iki tane, on üç tane erkek var. Bu sene erkek senesi galiba. Hep erkek yaptılar yani.
E, peki abi kurbana kurbanlık olacak mı bunlar?
Kurbana kimisi yetişir. Kimisi yetişir.
Erken doğan güzlükler.
Erken doğana yetişir, yetişir, kimisi yetişir.
Ama şimdi doğanlar olmaz diyorum.
İçinde mesela var mesela aşağı yukarı sekiz tane kurbanlık var içerisinde. Ama geçen senenin kuzular yani.
Ha.
Bu sene doğanlar yani geçen sene. Tabii onlar kurbana da çok büyük olur yani.
Ha.
Ha.
Nereden bakarsan bak yetmiş kilo, yetmiş beş kilo falan gelir. yetmiş beş seksen kilo gelir yani.
Ha.
Kurban. Nasipse.
Anladım abi. Şu yeni doğanlar olmaz da geçen senekiler çok güzel olur.
Evet, evet. Geçen, geçen sene süper oldu. Ama mesela bak geçen sene doğan bak. Öndeki olan.
Ha? O bana bakan değil mi?
Ha.
Tosa mı dediğim?
Ha o, ha o, ha o, o.
Oo maşallah o çok güzel kurbanlık olur.
Evet. He. Esat şey bak.
Gidin öyle yayılın.
Bak üç tane yavrusu var bak.
Üç tane. Ah emiyor.
Ee, bak o ikisi emeği bir tanesi boşta şimdi bak. Bak bekliyor.
Ay kıyamam. Sonra da o mu emiyor? Bak ikisi emiyor, biri bekliyor.
E sonradan fırsatı bulduğu zaman emiyor. Ayette işte şey yapıyoruz ne o? Biberon veriyoruz. Onlar ya, ya şey diyorlar. Yok.
Hey Allah'ım ya Rabbim.
Az önce geçelim başkan buradaydı. Belediye başkanı. Söyledik.
Buradaymış.
Evet doğalgaz için söyledik. Şey için söyledik. Ne o? Ee, bu yolların biraz genişletmesi için söyledik. Şeyi söyledik ne o? Kulübe yapsınlar bu duraklara kulübe yapsınlar falan. Doğa dedi hepsini yapmaya çalışırız, yapacağız dedi.
Ne dedi?
Yavaş yavaş yapacağız dedi. Ee, ben gelmesem salı günü siz gelin dedi.
Ha.
Salı günü halk günü var dedi. Devamlı toplantıdayız zaten. Biz dedim aşağı yukarı yirmi beş otuz kişi geldik dedim. Geçen salı. Şey cenazesine git, şehit cenazesine gitmişsiniz. Şehit cenazesine doğru söylüyorsunuz dedi. Ne? Sonra da tekrar şey dedik ama dedim halk dağıldı bir kere dedim. Tekrar nasıl toparlayacağız ki dedim. yirmi kişi dedim. Vardı yirmi yirmi beş kişi. Sonra konuştuk bayağı şurada ayak üzeri konuştuk yani.
Ha. Doğalgaz gelecek dedim buralara.
Önce dedi imarın gelmesi gerekir. Ama dedi bunun yanı sıra senin evin yıkılabilir. Yıkılsın dedim ya. İmar gelsin de yıkılsın benim ev. Sorun değil. Yıkılsın.
Ha.
Yeter ki imar gelsin yani şu düzenleme bir olsun dedim yani. He, onu söyledim.
Ha. Evet.
Eğer siz onu diyorsanız dedi mesele yok dedi ya dedi. E, yıkılsın yani bazı kişilerin canı yanacak dedim. Bazıları da ama dedim mahalleye düzen gelecek. Şey gelecek, hizmet gelecek. E, kat usul olacak bilmem ne olacak. Başkanım dedi gelsin kat usul olsun sorun değil. Yeter ki hizmet gelsin. Bizim istediğimiz hizmet. He.
Burası da şehirleşecek desene abi.
Evet, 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 evet dedim ya. Böyle zaten bir yer kalmaz dedim. Ha şuradan orada bu görece burada. Bu vaziyet altında şey dedim ya.
Ha, burada şehirleşecek, buradan da
Sağ ol, sağ ol Allah razı olsun kardeşim, sağ ol.
böyle koyun kuzu kuş sesleri, horoz sesleri, tavuk sesleri duyamayacağız gari.
Evet, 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 evet.
<laughs>
E, o zaman tabii şey olduktan sonra koyun kuzu horoz sesi duyamazsın tabii. Mecburen şey ne o, e, ha bak bu çok yakın insan devamlı şey emiyor bu. Biberon emiyor.
Ha, bak bunun gözü kaskara, gözünün etrafı bir değişik güzel, bir de ayaklarının üstünde var siyahlık.
An, annesi emdirmiyor bunu. Evet, şey var.
Heh.
Bunlar zaten cinsi sakız cinsi böyle. Bunlar yani üç tane dört iki tane daha şey yapmaz.
Bak ayaklarının üzerinde siyah, gözü de siyah siyah.
Çoğunlukla iki tane yapıyorlar yani. Evet. Evet.
Şuna bak.
Babalarına benzemiş. Baksana babaları da öyle.
Ha, maşallah.
Onlar
Güzel ya, Allah'ın yarattıkları güzel.
Ya illaki Allah'ın yarattıkları illaki güzel olacak. Her zaman Rabbimin yarattığı her şey her şey güzel Rabbimin yarattığı.
Evet abi.
Allah hayırlısını versin.
Bu güzellikleri de kayıt altına aldıktan sonra sağ ol abim.
Sen de sağ ol. Allah razı olsun.
Çağırdın çek diye.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ben de geldim çektim.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Şu sesi duymak bile bana huzur veriyor. Şu koyun sesi, kuzu sesi.
Evet.
Allah razı olsun. Görüşürüz Cumali abi o zaman.
Sizden de görüşürüz. İçeride de var istersen. Çekeceksin içeride kuzulu yere koyulan var da. Sen bilirsin.
İçeride mi?
Orada bak. Karşıda bak. Bir tane daha yeni doğurdu onlar da zaten yeni doğurdu onlar.
Bak çıkmaya çalışıyor. Bunu da salalım abi. E onlar çıkar da bu kalır mı? Cumali abi ben korkarım.
Bir şey yapmazlar. Bir şey yapmazlar.
<laughs> Şey,
Hiç şey yapmazlar. Bir şey yapmazlar. İnsana alışkınlar onlar. Şey, şey, bir şey yapmazlar.
alışkın da belli mi olur abi, vururlar.
Yok yok hiçbir şey yapmazlar. Onlar senden kaçarlar.
Ha, tamam abi ben çıkarım da <laughs> korktum. <laughs> Çekemedim kuzular için korktum. İyi onlar gelsin artık.
Ya dışarı gidiyorlar.
Bak öyle bir sinirli.
Şimdi sen yem vereceksin sandı, onun için geldiler arkandan.
Ha, yeme geldiler ama çok sinirli bakıyorlardı.
Yeme geldiler. Kuzular burada bak, sen dışarı çıkmışlar hepsi. Kuzular hepsi dışarı çıkmış şuraya. Şöyle.
Ha, onlar çıkıyor buradan. Tahta küçük ya.
Çıkıyorlar oradan tahtanın arasından çıkıyorlar.
<laughs> Burada köpek de var. Kuzu kuzu kuzu. Gel gel. Koyun kuzu özleyenlere gelsin. Oh. Çok tavuk gibi kabarma diyorlar ya.
Aynen.
Şuna bak.
Hindi, hindi bu, hindi.
Hindi değil mi?
Ha, hindi bu.
Ama biz ona çok tavuk diyoruz.
Ha, kimi söyle diyor, kimi hindi diyor.
Bak gidiyor, nasıl açılmış ya.
Ha, o erkek ya.
Ha, şurada da var değil mi?
Ha, onlar, onlar e, dişi.
Ama. Ah. Bak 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 bak.
Şuna bak. Beni tehlikeli görüyor.
Yani yani şey yabancı görüyor ya.
Hı? Bak. Yabancı görüyor beni. Şşt.
Bayağı oldu gidelim değil mi?
Ey.
Bayağı oldu gidelim değil mi?
Oldu oldu gelir şimdi. Nasıl yayılıyorlar? Yeşilliklerin içerisinde. Yanlarına yaklaşamam. Isırıyorlar değil mi bunlar kız?
Hı?
Isırıyorlar. Ay çok güzeller de işte.
E senin bahçe yeni sen de al yapsana.
<laughs> Didikliyor.
Dur.
Öyle öyle.
Dur sen şimdi.
Seni çok seviyor işte. Bir de şeyi çok sevmiş. Artisti.
Artısı mı?
Artisti de çok sevmiş. Artistin arkasına takılmışlar. Gidiyorlarmış artistin arkasına.
Hadi.
Evet.
Kim dedi onu?
E şimdi söyle söyle diyor.
Yukarı gittiler vallahi.
Ha.
Evet gittiler vallahi.
E sana seslendi ya sen gittin şeye, ne arkasına mı gittin, nereye gittin?
Yok gitmedim ben, baktım buralarda toparladım
Ya burada
E sen.
onları hep.
yukarı çıktılar böyle gittiler.
Bana seslendin dedim böyle böyle. Önce sana seslendi.
Evet.
Bilmem nereye gittiler. Ben dedim acaba kuzular mı boşandı de. Ne yok onlar mı?
Yok yok tavuklar sürü olarak çıktılar yukarı.
İden çoğu burada zaten tavuklarmış şuralar hep dedi.
Yok kız yok burada. Çıktı yukarı gittiler hep.
Gittikleri gibi gelirler. Gelmezlerse orada kalırlar. Başka ne olur ne yapar?
Orada kalacaklar artık.
Kalsın. Kalsın.
Nerede orada? Hangi? Alper'in tavukları mı?
Yukarı çıktı gittiler he.
Alper tavuklar.
Abo.
İnsanların arkasına takılıyor gidiyor. Salak bunlar ya.
Horoz, horoz gitti diye zaten üç gündür yemek yemiyor.
Gittiler.
Tavukları da giderse şimdi adamın.
Evet gittiler. Hem toplu olarak gittiler bir tarafa.
E onları tilki falan yemiyor mu?
Demek ki e, başkanı karşılamaya gittiler belki yukarı. Belediye başkanı karşılamaya gitmişlerdir.
Evet.
Hay tilki falan yemez mi?
Ama başkan geri geldi ama onlar gelmedi.
Yok ya.
Gelmedi evet.
Gittiler yukarı.
Başkan da gelmedi buraya. O bir taraftan gitti. O da o taraftan.
Taraftan geldi.
Oradan demek ki direkt indi. İki desenleri
Al götür git.
Elbiseyi, elbiseyi.
yiyecek sanıyor galiba.
Ha şey eten çiçeğini
Ülker.
Evet.
yiyecek sanıyor. Ha abim.
Ülker al götür git. Seni çok sevdi, al götür git.
Bunu mu?
He?
He.
Yumurtluyor mu?
Şeyde ne o yumurtluyor. Şeyin ne o balkonda beslersin.
Bak.
Ne, evin balkonda beslersin orada.
Tamam.
Götür git.
Hı.
Neden gelmişti Behçet hocam? Ablam buraya?
Ka- Kardelen'i sağ olsun gerçekten çok çok şey ne e, davasına teşekküre gelmişler. Kardelen'in dört tane hocayla beraber, üç tane mi dört tane mi hocayla beraber gelmişler. E, e, geçen sene
Hmm.
Cumartesi, cumartesi, cuma
yıl
Ha bak
günü. Cuma günü.
yarısında
otobüs geliyor. Bu sefer bu taraftan geliyor.
Cuma günü geldi.
yıl yarısında şeyledi ya ne o? Çocuk okula başladı burada.
Hı hı.
Daha önce şeye gidiyordu ne o? E, turizm ve aşçılığa.
Hı.
Bu sefer boş.
Bu şeyde ne?
Boş. Kimse yok.
Sen şeyledi ne o?
Ne?
Yani bu yollar
Yıl yarısında geldi. Geldiği için teşekküre gelmişler. Böyle başarılı bir öğrencilerin olduğundan dolayı.
Hmm.
İnşallah ilk etapta şu yolları düzeltirler. Vallahi ben
İnşallah.
Vallahi söyledim kızım, bilmiyorum.
Çok şükür bin şükür otobüs geldi.
biz de söyledik.
Evet, otobüsümüz geldi.
Özellikle eski
Buraya otobüsün gelmesi çok büyük bir nimet.
Kızım sen o kadınla diyaloğa geçersen bu iş çözülür.
Tabii ya.
Yani bu mahallenin sorunları çözülür.
İnşallah.